Arkadaşlar, bugün bu sadece bir yeni çalışma alanıma gösterme videosudur. Yeni çalışma alanım bayağı büyük. Masa ama tekerlekli masa. Tekerlekli masa olmayan inandırmak için iteyim. Normal masa olsa böyle item bildiğiniz gibi. Ben eskiden buradaki tekli koltukta yapıyordum. Bir gün YouTube'dan ayrılabilir diye bir video çektim arkamdaki koltukta. Hem bir tane daha vardı şurada. Bir tane vardı şurada. Bir kere yatağımda çektim. Bir gün şurada çektim. Hiç görmüyorsunuz da şurada yere oturup çektim. Yeni çalışma alanımı size gösteriyorum. Böyle bir çalışma alanım var. Normalde ben bu sadece bu bir anlatım görüntü anlatım videosu olduğu için çok hazırlık yapmadım. Normalde bir video yaparken buraya mouse'un altına peçete koyuyoruz, mouse'u koyuyoruz. Şurada yedekten bir peçete duruyor, bir olay çıkar diye belki bir şey, videoda ne bir şey oldu diye. Burada bilmem neler, orada bilmem neler. Bir sürü şey her normalde masada oluyor. Normalde ben video çekmeden önce ben zaten burada oyun oynuyorum. Oyun oynarken mikrofonumu asla yer değiştirmez. Hep bu mikrofonu çıkarayım buradan, buraya koyayım. Başka hiçbir yere koyamam. Çünkü oraya koyunca kayboluyor. Abi asılmalı, buradan asılmalı mikrofon al dersen bir de olmuş 6000 lira. Ben nasıl alayım onu? Neyse, bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Hadi bay bay.